Buyurun efendim, hoş geldiniz. Sayın Başkanım, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Gel bakalım. Şöyle geç bakalım başkanım. Evet, bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Evet. Evet.
Bugün seni başkan yaptık. Şahinbey Belediye Başkanı sensin. Şahinbey ile ilgili ne yapmak istiyorsan bugün yapabilirsin. Şimdi sen de onaylıyorsan 23 Nisan'da etkinlik yapacağız.
Mesela
Sömestr tatillerinde yapıyoruz. Yaz tatillerinde Kongre Sanat Merkezimizde çocuklar için çeşitli tiyatrolar, film gösterileri, oyun alanları, el beceri atölyelerimiz var.
ha, evet. Hı,
Bunlara devam edelim mi? Ne dersin?
edelim.
Edelim. Tamam.
Başkanım, ben size örnek alıyorum. Sizin gibi çok çalışacağım. Çok büyük hizmetler yapacağım. Vatana, millete hayırlı olacağım.
Bravo. Tebrik ederim. Tebrik ederim şimdiden. İnşallah büyüyünce de başkan olursun.
Evet.
Bu millete hizmet edersin.
Evet, olurum.
Bu millete hizmet etmek en büyük şereftir.
Ederim. Heh,
Biliyorsunuz şu anda Türkiye İHA alanında dünyada bir numara oldu.
bilmiyorum.
Burada da portatif İHA'mız var. TB2.
Hı,
Bunu takıp sökebilirsin. Kendi İHA'nı yapabilirsin.
hı, tamam.
Büyüyünce inşallah gerçeğini yaparsın.
Evet, yaparım.
Büyükler, 23 Nisan kutlu olsun.